Arkadaşlar merhaba, ben Safkan Analiz Efe. Bugün sizlere 24 Aralık Pazar İzmir yarışlarında ikinci altılı ganyanda yardımcı olmaya çalışacağım. İkinci altılı ganyan İzmir'de günün dördüncü koşusuyla birlikte saat 15.30'da başlıyor. Şartlı 5 dişilere mahsus 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1600 metre mesafeli kum yarışında benim favorim önde koşunun liderliğini alıp bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmak isteyecek olan 1 numaralı Günyeli, kendisini çok iyi tanıyan apranti Halit Gökçe idaresine Günyeli'ye ilk sıradan şans veriyorum. En ciddi rakibi 9 numaralı Sufle olacaktır. Bu safkan son 4 yarışta bir birincilik, 2 tane ikincilik elde etmiş. Üzerinde Nevzat Avcı var. 9 numaralı Sufle düzlük üzerinde çok etkili sprintle gelip bu koşuyu kazanabilir. İkinci sıradan öneriyorum. Üçüncü sıradan 3 numara Gelen Can diyeceğim. Bu safkanda istikrarlı yarışlar sergiliyor. Üzerinde Vedat Abiş var. Bu safkansız da kupon olmaz. 3 numara Gelen Can 3. atım. 4. sıradan 8 numara Hadi Gel diyeceğim. Bu sene 2 tane yarış gördü. Üçüncülüklerle yoluna devam ediyor. Bugün Ali Yıldız idaresinde çıkış yarışı bekliyorum. 8 numaralı Hadi Gel'den etkili bir performans gelebilir arkadaşlar. 4. sıradan 8 numarayı sizlere önerdim. 5. sıradan son 2 yarışında kıpırdayan 2 numaralı Ahir Dağ diyeceğim. Apranti kardeşimiz İbrahim Sefa Söğüt idaresinde mutlaka kuponlarda olması lazım. 6. ve son sıradan da Mahmut Turan'la sahaya çıkacak olan 4 numaralı Havzalı diyeceğim. Özellikle son yarışında yakın ara bir üçüncülük elde etmişti. Bu safkanın da form durumunu yukarı doğru taşıdığını görüyoruz. 3 tane de yarış görmüş. Bugün 4. yarışına çıkıyor. Bu Havzalı da etkili bir yarış koşacaktır. 4 numarayı da 6. ve son sıradan sizlere önerdim. Koşudaki sıralamam 1-9-3, 8-2-4 şeklinde olacaktır. Geldik günün 5. koşusuna, altılı ganyanın ikinci ayağı maiden dişilere mahsus 3 yaşlı Arapların 1600 metre mesafeli kum yarışında iki tane atı birbirinden ayıramadım arkadaşlar. Bu isimler 1 numaralı Nazlı Hilal ve 5 numaralı Katra Tanesi olacaklardır. Bu safkanların son katılmış olduğu yarışlarda elde etmiş olduğu ikincilikler fotoya yakındı arkadaşlar. Devam ettirdikleri güzel form durumuyla birbirlerinin en ciddi rakibi olacaklardır. 1-5, 5-1 ayrımsız şekilde kuponlara yazıp burayı geçebileceğimizi düşünüyorum. Geldik günün 6. koşusuna, altılı ganyanın 3. ayağı açık grup 3. Piri Reis koşusu. 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metre mesafeli kum yarışında günün bankosu olarak önereceğim isim 10 numaralı No More Secret arkadaşlar. Bu safkanın ben bir kere son katılmış olduğu yarışı hiç ölçü almıyorum. Çünkü o yarışında Ahmet Çelik bu safkana gerçekten çok kötü bindiğini ben gördüm. Ahmet Çelik'le olan uyumu kötüydü. Bugün asıl pilotu Ali Yıldız'la tekrardan bir araya gelecek olan 10 numaralı No More Secret'tan devam ettirdiği güzel form durumuyla ben bir kez daha kazanacağını düşünüyorum. Ali Yıldız'la zaten 4 kez bir araya gelip 4 kez kazanmışlar. Bugüne kadar hiç geçilmediler. Ali ile mükemmel bir uyumu var. 10 numaralı No More Secret düzlük üzerinde çok etkili gelip bu rakiplerini mağlup etmesini bekliyorum. Günün bankosu olarak 10 numaralı No More Secret'ı siz değerli yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum.
Geldik günün 7. koşusuna. Handikap 16 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre mesafeli kum yarışıyla günün 4. ayağına geçiyoruz arkadaşlar. Günün 4. ayağında benim yarışın hızlı gideceğini düşünüyorum. Çünkü oğlum Fırat ve Big Settler gibi ön tarafa gitmeyi seven isimler var. Böylesi bir tempolarda da yarışın hızlı gideceğini öngörmek çok zor olmasa gerek. Benim bu yarıştaki favorim de 3 numaralı Baba Selim olacaktır. Ağır kilosuna rağmen düzlük üzerinde Özcan Yıldırım idaresinde çok etkili gelip bu rakiplerini mağlup edebilir. Baba Selim benim favorimdir 3 numara. En ciddi rakibi 4 numaralı Touch of Heaven olacaktır. Bu safkanın katılmış olduğu son 3 yarışında 2 tane ikincilik, bir tane birincilik elde ettiğini görüyoruz. Çok iyi uyum sağladığı jokey Nevzat Avcı idaresinde 4 numaralı Touch of Heaven'da düzlükte çok kuvvetli gelip bu rakiplerini mağlup edebilir. İkinci sıradan 4 numarayı sizlere öneriyorum. Üçüncü sıradan çok cazip durumda bomboş kilosuyla karşıma çıkan 7 numaralı Patriot diyeceğim arkadaşlar. Apranti kardeşimiz Mert Uyar'la buranın sürprizini gerçekleştirebilir. 7 numaralı Patriot'a dikkat edin, benim takip listemde yer alıyor. 3. sıradan 7 numarayı sizlere öneriyorum. 4. sıradan 5 numara Bari diyeceğim. Ali Yıldız da çok etkili bir yarış koşabilir. Bu safkan da buranın sürprizini gerçekleştirebilir. Aman dikkat diyeyim ben. 54 kilo sikletiyle 5 numaralı Bari'ye 4. sıradan şans verdim. 5. sıradan 6 numaralı Coco Jumbo diyeceğim. Coco Jumbo'nun da bomboş kilosu var. Apranti Halit Gökçe ile etkili bir performans ortaya koyabilir. Bu safkanı da ben sizlere 5. sıradan öneriyorum. 6. ve son sıradan da ön tarafta bir atımız olsun sigorta niyetine 2 numaralı oğlum Fırat diyeceğim. Önde Big Setter'dan daha seri olduğu için eğer Big Setter'dan daha erken koşunun liderliğini alıp Big Setter'ın da preslerine maruz kalmadan düzlüğü önde dönebilirse yıpranmadan döneceği için 2 numaralı oğlum Fırat da bir beyaz bayrak aynı yarışı gerçekleştirebilir. Zira form durumu ortada arkadaşlar. 2 numarayı da yazıp ben burayı 6 isimle geçeceğim. Koşudaki sıralamam 3, 4, 7, 5, 6, 2. Geldik günün 8. koşusuna, altılı Ganyan'ın 5. ayağı handikap 14 dişilere mahsus 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 metre mesafeli kum yarışında benim favorim çok net şekilde 3 numaralı Beyond the Sea olacaktır. Bu safkanın performansı bu rakiplerinden daha üstün olduğunu düşünüyorum. Nevzat Avcı idaresinde 3 numaralı Beyond the Sea'ye ilk sıradan şansı verdim. En ciddi rakibi 4 numaralı Santroni Gör olacaktır. Muhammed Mir Bilgin'le sahaya çıkıyor. Son yarışını kazandı. 4 numaralı Santroni Gör'ü ikinci sıradan önerdim. Üçüncü sıradan 6 numaralı Mali Gör diyeceğim. Vedat Abiş'le sahaya çıkıyor. Son yarışında Kocaeli pistinde ikincilik elde etmişti. Santro Gör'le fotoya girmişlerdi arkadaşlar. Bu safkanı da yazmadan olmaz. Kilosu 53 kilo, hafif sikletiyle ve Vedat Abiş etkili binişiyle 6 numaralı Mali Gör'de bu koşudan söz sahibi olabilir. 3. sıradan 6 numarayı öneriyorum. 4. sıradan çok cazip şekilde karşıma çıkan 5 numaralı Golden Fairy diyeceğim. Arkadaşlar bakın, ben bu atın altını çiziyorum. Bu attan çok etkili bir yarış performansı izlettirebileceğini düşünüyorum. Erhan Aktuğ'yla buranın sürprizini 5 numaralı Golden Fairy gerçekleştirebilir arkadaşlar. Bu atsız kupon mupon yapmayın arkadaşlar.
Bu safkanı da ben sizlere 4. sıradan öneriyorum. 5. ve son sıradan da bu koşunun gerçekten atom bombasını yapmasını beklediğim, idman pisti programında da izlediğim kadarıyla söylüyorum, İnanılmaz şekilde hazır durumda buraya gelen 7 numaralı Prenses Parla'dan Ali Yıldız İdaresi'ne buranın bombası gelebilir arkadaşlar. Kesinlikle 7 numarasız kupon yapmayın diyorum. Bu safkanı da ben sizlere 5. ve son sıradan 7 numarayı öneriyorum. Koşudaki sıralamam 3, 4, 6, 5 ve 7 şeklinde olacaktır. Geldik günün 9. koşusuna, altılı ganyanın son ayağı meydan dişilere mahsus 3 yaş tarafların 1600 metre mesafeli kum yarışında benim alternatif bir bankom var arkadaşlar. Bu isme gidebilirsiniz. Son ayağa kupon taşıyamak isteyenler veya ikinci tek arayanlar 12 numaralı Voda'yı değerlendirsin diyorum. Ben Voda'dan etkili bir yarış performansı izleyebileceğimizi düşünüyorum. Son iki tane üçüncülüğü grup için bence iyi. 12 numaralı Voda İbrahim Sefa Söğüt'le 53 kilo gibi bombo sikletiyle son ayakta kapanışı gerçekleştirebilir. İlk sıradan 12 numarayı Voda'yı alternatif banko olarak sizlere öneriyorum. Geniş oynayanlara da 1 numaralı Başperi, 11 numaralı Tek Yek ve 3 numaralı Balayça diyeceğim arkadaşlar. Özellikle bu 3 numaralı Balayça'ya dikkat edin. 234 günlük arası olsa da bu yarışa 9. ayın sonlarından itibaren hazır şekilde, yani uzun zamandır bu yarışa etkili galoplarla hazırlanıyor. İdman pisti programında da mükemmel bir görüntüsü var. Bu Balayça'dan çok etkili bir yarış performansı izleyebileceğimizi düşünüyorum. Kapalı gözlük aksesuarının yanına kulaklık takısı takılmış. Ali Yıldız da günün son ayağında da 3 numaralı Balayça bombayı patlatabilir. Dikkat edin diyorum ben arkadaşlar. Son ayaktaki sıralamam 12 numaralı Voda Alternatif Bankom. Yanına rakip yazmak isteyenler 1, 11, 3 sıralamasını değerlendirebilirler. Benden bugünlük bu kadar. Her zaman dediğim gibi hepinize az hırs, bol şanslar diliyorum.